Bugün sizlerle Ender şehrine gideceğiz. 3 tane bu şekilde end portalı. 3 tane yan yana olduğunu emin olun. Köşede boşluk olarak şu şekilde de 3 tane. Yine bir köşede daha boşluk. Yine 3 şekilde. Yan yana dümdüz olduklarına emin olun. Ve her birine teker teker ender gözü. Tek tek hepsine. Evet, end portalımız oldu. Araziye gidelim. Ve vardık Ender Man şehrine. Gördüğünüz gibi timsah var. Ama gördüğünüz gibi Ender burada. Hepsi. Arkadaşlar, abone olup beğenmeyi unutmayın. Daha sonraki videomuz cehenneme nasıl gidilir olacak. Güle güle.